Kitap Kafe'nin bu bölümüne David Macaulay imzalı Cami isimli çalışmayı yayına hazırlayan Muhammet Çiftçi konuk oluyor.
David Macaulay, Hristiyan toplumuyla İslam toplumu arasında ortak değerler üzerinden yola çıkarak bir cami kitabı yapmayı yayıncısıyla hemen arayıp düşüncelerini açıyor kendisi ve olumlu bir şey alınca da cami projesini hayata geçirmek istiyor ve bunun üzerine de cami ile alakalı Batı'da İngilizce olarak çıkmış birçok kaynak eserleri, ağırlıkta da Mimar Sinan üzerinde çalışmalar falan yapıyor. Ve burada en çok etkilendiği tabii Osmanlı geliyor. İşte İstanbul'da bizim klasik mimari ve sanat tarihi üzerindeki uzman bir kısım insanlarımızla görüşüyor. Onların vasıtasıyla da farklı kişilerle görüşüyor. Okudukları, görüştükleri ve İstanbul'daki klasik Osmanlı camileri ve külliyelerini gezdikten sonra Mimar Sinan üzerine bir yapıt ortaya çıkarmak istiyor. Bunu yaparken de bir yapı üzerinde kalmak istemiyor. Yani Mimar Sinan'ın bütün irili ufaklı bütün eserlerini geziyor.
Tarihte iz bırakan medeniyetlerin eserlerini tanıttığı kitaplarıyla dünya çapında birçok ödüle layık görülmüş olan David Macaulay, Cami isimli çalışmasında 16. yüzyıl Osmanlısı'nda tipik bir caminin külliyesiyle beraber yapılış sürecini çizimleriyle birlikte anlatıyor.
Kitabı da bir hikaye üzerine oturtulması gerekiyor ve gerçek kişi üzerinden çalışmanın zorluğunu da düşünerek, çünkü çok detaylı da ve kendi çizim şeyini de aşan bir şey olduğu için hayali bir karakter oluşturuyor. Süha Paşa diye. Ama 16. yüzyılı yine içeriyor Mimar Sinan şeyiyle. İşte caminin bir cami hangi aşamalarda oluşur, temel aşamasından alıp onun bütün detaylarını açıkçası kitapta göz önüne seriyor. Yani taşlar nasıl yontulurdu, vitraylar nasıl oluşturulurdu, kubbe nasıl oturtulurdu, tuğlalar nasıl yapılırdı, kubbelerin üzerindeki kurşunlar nasıl dökülürdü, kemerler nasıl oluşturulurdu, efendim, revaklar nasıl yapılırdı, her şeyini açıkçası detaylı bir şekilde burada göz önüne sürüyor. Şimdi biz bu süreçte bu tarz çalışmaları yaparken çevirimizi yaptıktan sonra teknik kitaplarda mutlaka bu sahada çalışmalarıyla bilinen birisiyle mutlaka bu çalışmalarımızı bir gözden geçiriyoruz.
Eserde külliyenin medrese, aşevi, şifane, imarethane, hamam, çeşme, bedestan ve hazire gibi bölümleri de işlevleriyle beraber tanıtılıyor. Caminin İslam toplumundaki merkezi konumunun rahat bir şekilde görülebildiği eser, Osmanlı toplumunun sosyal hayatına ilişkin bilgiler de veriyor.
Bu kitapta da klasik mimari üzerine, Selçuklu ve Osmanlı mimarisi üzerinde çalışmalarıyla bilinen Hilmi Şenalp Bey'le çalıştık. Bu çalışma tabii ki size kitaplar İngilizce'de, Fransızca'da, Almanca'da hangi dilden çeviriyorsanız biraz da toplumlarını düşünerek metinler oluşturuluyor, çizimler oluşturuluyor. Burada kendi kültürünüze ait bir eser olduğunda biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor ki bu kitap bir Osmanlı mimarisinden bahsediyor ve bizim çok daha hassas olmamızı gerektiriyor. İşte burada mimarın, çizerin Ya da işte kitabı hazırlayan David'in gözden kaçırdığı neler var? İşte tabii bizim gördüklerimiz ve bir mimarın gördüklerini orada masaya yatırdık. Ve bir kısım perspektif sorunları olduğunu, mesela bir çizimde mihrapla cemaat arasındaki mesafenin gerçekle örtüşmediği, bir hamam sahnesinde biraz oryantalist bir bakış yapılıp işte çıplak insanların çizilmesi ya da keşke klasik bir mimariden bahsediyorsak ve çocuklardan, gençlerden, ki bu kitap gençlerin çok ötesinde mimarlık okuyan ya da mimar olan insanlar, mühendis olan insanların ya da klasik sanatlara merakı olan insanların da, yani büyüklerin de ilgilenebileceği ve birçok şey öğrenebileceği bir kitap ayrıca.
David Macaulay imzalı Cami, Kaknüs Yayınları etiketiyle 96 sayfa olarak yayınlandı. Daha çok besteleri ve seslendirdiği şarkılarla bilinen Hüsnü Arkan, 4. romanı Uyku'da vicdan, adalet, ahlak, sorumluluk, yaşam, ölüm, inanç gibi insanlığın evrensel sorularını düşle gerçek arasında gidip gelen bir anlatımla ele alıyor. İthaki Yayınlarından çıkan Uyku, 219 sayfa. Mehmet Aydın, Kayıp Zamanın İzinde isimli çalışmasında Tanpınar'ın gelenek, kimlik, zaman, müzik, ölüm, hayat, medeniyet, kültür gibi kavramlara ilişkin düşüncelerini daha önce hiç yapılmamış genişlikte karşılaştırmalı okumalar yoluyla ele alıyor. Yazar, Tanpınar düşüncesinin kılcal damarlarında bir halkın dünyadaki varlığına ve neliğine ilişkin derin girdaplara sahip kimlik sorunlarını kritik ediyor. Doğu Batı Yayınlarından çıkan Kayıp Zamanın İzinde Ahmet Hamdi Tanpınar, 263 sayfa.
İstanbul'un eşsiz lezzetlerinin peşine düşüp damağımızdan solup giden bu tatları yeniden ortaya çıkaran Ayşe Güzelsoy, modern hayatın olanaklarıyla Osmanlı İstanbul'unun kaybolmuş ya da kaybolmanın eşiğine gelmiş lezzetlerini yeniden yorumluyor. İstanbul'u güzel kılan değerlerden sofra zenginliğini yeniden keşfetmek, bu zenginliğin bir parçası lezzetle tanışmak isteyen okurlar için hazırlanan eser, Ayşe Güzelsoy imzası taşıyor. İstanbul'daki Gizli Mutfak, Alfa Yayınlarından çıktı. Abdülkadir Selvi'nin hazırladığı eser, Bediüzzaman üzerinden gelişen siyasi tartışmaların alevlendiği üç kritik dönemin belgeleri arasından çıkıp gelmiş bir araştırma niteliğinde. Kitap, anılar, olaylar ve belgeler arasında bir yolculuk yaparak, belgelerin ve tutanakların dilini konuşturarak Türkiye'nin yakın tarihine ışık tutuyor. Eser, Nesil Yayınları tarafından 272 sayfa olarak yayınlandı. Macera, yola yapmak için değil, yıkmak için çıkmış bir roman. İngiliz romanının temelini oluşturan macera hikayelerinden gerçekçi 19. yüzyıl romanlarına dek, yazarların kullandıkları, arkasına gizlendikleri, benimsedikleri veya ironisini yaptıkları sesler, kendisi de bir macera hikayesi olan bu kitapta bir kabus gibi yan yana geliyor, iç içe giriyor, birbirine karışıyor ve iktidarını yitiriyor.